Siu! İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Ronaldo obby'si oynayacağız. Kendisi de arkada koşuşturuyor. Siz video benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz Ronaldo hızlıdır. Let's go. Hadi devam edelim. Yazın kalın oluyor. Ben oturabiliyor mu? Ben oturamıyorum. Neyse gidelim. Dediğim gibi Ronaldo hızlıdır. Ondan hızlı kaçmak lazım. Yalnız renklere dikkat. Renkler bu yavaş Portekiz. Renkler Portekiz rengi. Bayrağı mıdır nedir işte onun rengi. Hadi gidelim. Kontrol noktası. Bol su çekmeli bir oyun olsun diyelim o zaman. Değil mi? Alalım bunu. Oğlum dur lan. Bir dur. Allah Allah. Ya çocuğu dövmüyorum ben. Heh. Aklını alırım lan. Sen benim başım. Lan. Heh, akıllı ol. Evet. Kendimi kaptırdım ama siz bana şey yapmayın. Evet. Burada gördüğünüz üzere Allah. Ya Ronaldo lan. Görüyorsun Messi. Ölürsen var ya gelir seni vallahi döverim. Bir saniye düşünmem. Öldür lan beni. Seni bırakmam ki bu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen kimsin de beni şey yap. <laughs> Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Nasıl geliyor? <laughs> Ağla kuzum ağla da ağlayacaksın. Aa, kayaya öldüm ya. Aa, ya beni yakalayamıyor ya. Delirdi delirdi. Şimdi bak izle. Nasıl seni laciverte bu? <laughs> Akıllı ol oğlum, akıllı ol.
Yani kaç. Go ver. Ronaldo su çekeceğim ya. Beni yakalarsa şimdi sıkıştıracak bu.
Bu videoda gülme sesleri tamamen bana, yani Tuncul Eşek'e aittir arkadaşlar.
Bana bir daha vurduğunu görürsem var ya aklını alırım ha, benim canım sıkma. Ben agresif biriyim bak. Bu, bunu yapabileceğim bir şey yok. Sinirliyim, sinirimi saklayamam gençler. Siz video beğenin. Ben editöre ayar çekeceğim, siz rahat olun. Bir daha bize bile bela olmuyor. Gene biraz. Senin başıma bela mısın lan? Hı? Etrafı gösteremiyorum. İzleyiciler ağzını bunu da atacağım diye. Sen gene mi? Bir... Aşağı nasıl atladı bu ya? Hadi git. Evet, gene üçlüyü burada görüyoruz. Favorinizi yorumlara yazınız. Benimki Ronaldo. Şimdi burada yine bir suyu çekeceğim. Hazırsanız benimle beraber. He, almamla. Su çekemedim bir saniye. Oradan şeye takıldım bir. Heh, tamam. Hazırım. Şimdi suyu çekeceğim. Yalnız e, turuncul eşek muruncul eşek ama rezil ettim. Su. Evet, başardık. <laughs> Allah'ım çok sinir. Bak, bırak beni. <laughs> Seni keşke o demin kırmızı camla.
Olmuyor ki.
Evet, benden dayak yiye yiye bir ay oldu ama hala işte bayılıyor yemeğe.
Evet, devam edelim gençler. Aynen havaya vursan aynen. Sen geldiğin yollarda bir sörf yapıyorduk bebe. Ya vuracağım diye deli gibi gittim ya. Ama çok sinirlendim yani, vuruyor ya. Hani böyle aşırı agresifleşiyorum o yerlerde. Heh, aşağı düşmüş. Ronaldo bisti ve Portekiz temasıyla oyunumuza devam ediyoruz. Ya bendeki o sinir geçmez. Bir gel hele sen bir. Gel lan buraya. O artistliği, o artistliği bir de bana yap. <laughs> Demedim lan. Bu arada gençler takılmayın, o benim e, telefonum çaldı. Mesaj geldi, bir şey yok. Hı. Şimdi bize yetişemez, biz kazandık. Buna bir like alırım işte. Buna bir like alırım. İnşallah gelmeden gideriz. Bela olur yoksa tüm tur. Hadi gidelim gidelim gidelim, kurtulalım şundan. Her yer Portekiz temasında ve oyunumuza devam ediyoruz. Vay vay vay. Vay. Abim yedi numara, ikisi on numara öyle mi? Ama sen de vurayım demişim sana da. Evet, ee, Ronaldo emekli ayrılmama kararından sonra gelme lan, tavacı bir şef olarak hayata devam ediyor. Gelme lan. Ya vurdu ya. Vallahi o nasıl oldu işte. Ronaldo vuruyor abi. Vuruyor. Abi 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 abi. Abi vurma. Bir saniye gerildim ya ama hallettik. Oh oh iyi iyi. Peşimde turuncu eşek var mı? Var tabii. Hadi gel de hadi gel. Neredesin? Hadi gel. Ana buradaymış. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Saygı kalmış mı saygı? Hiç yok. Hadi ben buradan bir kaçanga. Evet, bu işi de hallettiğimize göre oyunu rahatlıkla bitirebiliriz. Devam. İnşallah geçiririz.
Açamıyorum. Açıl susam açıl. Ha, açıl susam açıl demem bekliyorum. İnşallah gelemedi ya. Şimdi buradan da güzelce bir zıng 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 yapıp yolumuza devam edelim. Daha önce bir Ronaldo obisi çekmiştim ama bu daha iyi yani. O bunun kadar iyi değildi. O oyunda şey vardı. Hücrelerin birinde Messi vardı. Öyle bir komedi tarafı vardı oyunun. Bunda hücre kısımları boştu ama üçünü böyle görebiliyorsunuz. Ya Barcelona'da oynadıklarında tamam Messi on numara giydi. Ne, Neymar o zaman kaç numara giyiyordu hiç bilmiyorum.
Tamam, en iyi futbolu sen biliyorsun, sus artık.
Bilenler varsa söylesin. Ee, bakayım. Hayda. Dur ben şunu mıhlayayım geleceğim. Bu çekiyor, bir şey çekiyor. Anlamak güç. Bir sıkarsa var ya aklımız alır dedim ben size, sıkarsa aklımız alır diye. Yani dinlemiyorsunuz ki. Dur lan öyle hareketler yapma. Öyle öyle şeyler yapma. Heh. Heh. Evet. Akıllı olacaksın, herkese sataşmayacaksın. Öyle bunları. Akıllı ol. Senin aklını alırım. Burada iniyoruz mu kardeş? Nasıl iniyoruz? Z ile iniyormuşuz Z. Oo, nasıl indim gördünüz değil mi? Gelmeden gidelim ki. Geldi. Öyle debele. Ya ben ona bakmaktan bu arada oyuna fokuslanamadım. Fark ettiniz mi? Ona bakmaktan gerçekten oyuna fokuslanamadım. Ne? Kafamdan zıpla. Senin kafanı... Ben ne yapayım senin kafanı? Huzursuz kafanı git. Canım sıkma benim. Hayır, sinirliyim şu an kendisine. Sinirim geçmez. Ne yazdıysan kendin oku. Haydi. Canım sıkma. Hadi. Evet, yeşil. Bordo kırmızı. Tam kırmızı bir renk değil. Demek ki Portekiz bayrağının ana renkleri. Vay, ne yapıyorum burada? Takılayım kafana göre. Alayım bunları. Oh, oh yarasın. Neyse. Ben helikoptere atlayacağım. Takipte kalın.